Kalbinizi yoklayın. Samimi bir şekilde. Eğer Resulullah'ı annemizin çeyreği kadar, babamızın yarısı, efendim çocuğumuzun bir miktarı sevebiliyor muyuz? Teorik olarak hepimiz evet deriz buna. Ama ben pratiği söylüyorum. Ama pratikte bu yok. Son zamanlarda da sünnet seniyenin din içindeki yeri, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dindeki yerini mümkün mertebe o taraflara gidiyorum. Biz sünnetin kıymetini ve Resulullah'ın mahiyetini unutmaya başladık. Dikkat edin, Üstadın en çok temas ettiği Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Nübüvvet-i Ahmediye içindeki Hakikat-i Muhammediye en çok ona temas ediyor. Çünkü bir mümin Hazreti Muhammed ile hayata ve güzele bağlanmıştır, dine bağlanmıştır. O zayıfladığı an Kur'an'a bağlı kalmak. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. O yüzden de eğer müsaade ederseniz oradan biraz okuyalım. Çünkü bizim imanımızın mertebesi Hazreti Peygamber'e olan muhabbet iledir. Kalbinizi yoklayın. Samimi bir şekilde. Eğer Resulullah'ı annemizin çeyreği kadar, babamızın yarısı kadar, efendim çocuğumuzun bir miktarı kadar sevebiliyor muyuz? Teorik olarak hepimiz evet deriz buna. Ama ben pratiği söylüyorum. Ama pratikte bu yok. Yani esasında her birimiz gündelik hadiselerin içerisinde bu tercihleri yaşıyoruz zaten. Yani sıkışmış vaziyetteyiz. Ya sünneti de kılmayalım diyoruz. Veya bir sıkıntı var, şunu da yapmayı verelim diyoruz. İşte bunlar birer tercihlerdir esasında. Halbuki sahabe peygamber için çılgın adam sahabeler. Bütün varlıklarını ayaklarının altına sermişler. En hafif kelamları anam babam sana feda olsun. Ama bu anam babam sana feda olsun canımla başlıyor. Yani canım anam babam sana feda olsun. Niye bu hakikati bu kadar yücelttiler? Çünkü bir Müslümanın, daha doğrusu bir insanın Allah'a varmasının fıtri tarafı yoktur. Çünkü neticede Allah mütealdir ve ferit ve münferittir. Hiçbir şekilde o tedelli etmezse ve bizim kâmetimize inmezse biz onun katına çıkamayız. Miraç için bile tımme dena fetedella buyurur Kur'an-ı Kerim. O indi de indi ta ki Hazreti Peygamber ona varmış gibi hissetsin. Ona ulaşmış gibi hissetsin. Bir insanın Allah yolunda kat edeceği en nihayet mertebe, en nihayet ulaşabileceği en nihayet mertebe bütün letaifiyle, bütün zerratıyla, bütün güzellikleriyle ibadet yapabilmek. O noktaya ulaştığımızda biz gerçek manada Allah'a ulaşmış oluruz. Çünkü insanın nihayet mertebesi ibadettir. Ubudiyetin ne olduğunu bize en iyi gösteren de Resulullah'tır. Çünkü Kur'an'ın içindeki adam, tarif edilen adam, Kur'an'da bize sıfatları ve vasıfları verilen adam bir ideal adamdır, bir ufuk adamdır, bir reel adam değildir. Siz, biz, herhangi birimiz o sıfatların ve o güzel ahlakın tamamını giyebilecek durumda değiliz. Her birimiz kendi istidatlarımız ve kabiliyetlerimiz nispetinde O güzel sıfatları, o güzel huyları kendi istidatlarımız nispetinde takınabilir. Öyleyse bir insan için insan-ı kamil olan Resul Efendimize, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ubudiyette, ahlakta, davranışta, fiillerinin dahi rıza-i ilahiye uygun olması davranışlarında ne kadar çok benzer, ne kadar çok ulaşabilirse o kadar Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı, razı olduğu bir kul olur. İşte bunu bugünün insanları unutmuşlar. Bir yan adamlar çıkıyorlar televizyonlarda, hadise iftira ediyorlar, hadise aktaranlara iftira ediyorlar. Unutuyorlar ki her şey Kur'an, her şey Kur'an diyorlar. Geçen bir sen dedim ki sen her şey Kur'an diyorsun ama hadisi reddediyorsun. Hadisi uyduranlar yalancıdır diyorsun. Kur'an'ı bize aktaranlar da o hadisi aktaranlar. Yani muhaddislerdir yine Kur'an'ı bize aktaranlar. Çünkü kaydı tutan onlardır. Hazreti Ebubekir zamanında toplandı. Hazreti Osman zamanında bu Kur'an yazılırken yine ravilerin rivayetlerinden istifade edildi. Herkes kendi elindekini getirdi. 70 tane hafız toplandı ve bu 70 hafızın okuma sıralamasına göre onlar dizildi. Anlatabildim mi? O zaman sen bunlara hain desen, şu insanlara sen düzenbaz, yalancı desen, bu insanların sıralamasıyla düzenlenmiş şu Kur'an'a nasıl referans gönderebiliyorsun? Bu bir hıyanettir ve bu şeytanın, iblisin bu asırdaki, bu zamandaki bir desisesidir. Müminleri bu şekilde vuruyor. Efendim Kur'an bize yeter. Ya işte hadisi ne kadar işin içine sokuyorsunuz. Yok işte bu şeyhler, bu türbeler işte bu kadar büyütüyorsunuz. Haklı tarafları var. Yani şeyhleri, türbeleri bu kadar büyütmemek gerektiği noktasında hakları var. Ama bu hakikati, bunu perde yapıp altından hadise ve sünnete ve muhaddislere çakmaları dinin temelini sarsıyor. Bu zaman böyle acip bir zamandır. Mesela Üstad hakikaten akılcı. Mesela ne diyor? Ben diyor aklımın ulaşmadığı yere ve ulaşmamışsa hayalimin ve keşfiyatımın ulaştığı şeyi aktarmadım. Hatta bir yer diyor ki 40 bin keşfiyatım var. Yani bu size yazdıklarım dışında 40 bin keşfiyatım daha var. Görmüş, gözle görür gibi. Hani o Eskişehir'in penceresinden izlerken o bir hayal değil sadece. Orada gördükleri hayal değil. Onların birebir simülasyonla hayatlarının neticelerini gördü. Aynı şekilde Üstad birçok meseleyi, yani bizim tamamen soyut zannettiğimiz birçok meseleyi müşahede edercesine anlatıyor. Aksi takdirde anlaşılır değil. Bu adam bu kadar alim değil. Alim olsa bile ileride hakikati ortaya çıkacak bir yığın bilgileri sanki görmüş gibi aktarıyor. Bu bir müşahedat. Aklımı ulaştıramamışsam ben onu anlatmadım size diyor. Buna rağmen diyor ki aleykum bidinil acaiz. Size düşen koca karının dinine uymaktır. Koca karı hiç akıl makıl sorgular mı? Hiç umurunda değil. Resulullah dediğini kendinden geçer. Allah dediğini kendinden geçer. Ne biliyorsa o koca karı o şekilde. Aleyküm bi dinil acaiz. Ya bu akıl işte yani şöyle ya böyle denmiş. İşte oruç şu zamandan şu zamana kadar tutulmuş, bize kazık atıyorlarmış. İşte sahur erkenmiş. Sahur daha geçmiş. Ya işte böyleymiş de. Ya teravih 8 rekatmış. İşte şöyle yapmamış. Peygamberimiz kaç kere kıldırmış ki? Teravih 2 kere kıldırmış gibi laflarla böyle güya sureti haktan görünerek şiddetli bir şekilde hadise saldırı var. O açıdan edile-i şer'iye dörttür. Kur'an, yani şeriatın temeli dörttür.
Bu dördü de birbiri gibi haktır. Bunlardan ilki ve esası Kur'an'dır. İkincisi sünnetullah'tır. Üçüncüsü icma ümmettir. Dördüncüsü kıyas-ı fukahadır. Kıyas-ı fukahayı bize bırakmış akıl ve istinbat. Yani oradan fikir çıkarmak. Burada da mümin kuluna Allah'ın bir ikramı var. Yani diyor ki sen bu üçünü iyi anladığın takdirde yeni karşılaştığın meselede içtihat yapabilirsin. Kendine göre bir hüküm çıkartabilirsin. Yani bu kıyas-ı fukaha dediğimiz bu fakihlerin ortaya çıktıklarını kıyaslamak. Şimdi mesela İmam Şafii şöyle karar vermiş. İmam Azam böyle karar vermiş. Aralarında mizaçtan kaynaklanan bir tefavüt var. Senin halin de, sen diyelim ki Hanefisin, o anda Şafii'ye tabiiyeti gösteriyor. Ya zarar yok. Din şey değiştirme ikide bir mezhep. Ama o halde onu yapabilirsin. Vesvese bahsini anlatırken Üstad diyor ki mesela bir ibadet yaptın, hoşuna gitmedi. Veya bir abdest aldın, arzu ettiğin gibi olmadı. Diyor ki abdestin şöyle şöyle farzı budur. Şöyle şöyle yaptığın zaman abdest tamam sayılır diyor. Madem ki o mezhep bunu hak görmüştür, hak kabul et, devam et diyor. Yani sırf vesveseden kurtulmak için. Dolayısıyla da bizim Kur'an-ı Kerim'e yönelecek vesveseleri çürütmek, yok saymak için yapmamız gereken birinci şey sıkı sıkıya sünnet seniye sarılmak. Hazreti Peygamber'i sevmektir. Bence bugünün insanların en çok dua etmeleri gereken şeylerden bir tanesi de, kendim de bunu yapıyorum. Ya Rabbi, Hazreti Muhammed'e sevgimi art. Aleyhisselatü vesselam, ona ittibamı çoğalt. Şimdi bakın, Üstad bu zamanda büyük günahları 7 olarak tayin etmiş. Yani kebair dediğimizi bid'aya taraf olmayı 5. sırada sayıyor. Halbuki bid'aya taraf olmak eski zamanlarda ve fakihlerde hiç yok. Ama Üstad bu zamana bid'aya taraf olmayı, bid'ata taraf olmayı büyük kebair arasında sayıyor. Ne demek bid'ata taraf olmak? Çünkü şu zaman tağut ve deccal zamanı. Yani Kur'an-ı Kerim'de diyor ki senin illa çok büyük dindar olman gerekmiyor. Tağut çağında, tağutlar çağında tağuta düşmanlık beslemek yeter. Yani onların getirdiği o yırtıcı deccal rejimine muhabbet beslememek dahi bir kurtuluş vesilesidir. Şimdi mesela Deccal bize Deccal diye gelmiyor tabii. Nasıl geliyor? Rahat bir hayat olarak geliyor. İmkanları bol, lezzetleri çok, hazları başımızı aşmış, muhteşem, rahat, böyle keyif içinde ahiret kaygısı bulunmayan bir hayat tarzı olarak geliyor. Zaten Deccal'dan sığınılmasını, Allah'a sığınılmasını, Peygamberimizin emir buyurmasının sırrı da buradadır. Çünkü işte imkanlarımız var. Mesela şimdi asansörlerimiz var, arabalarımız var, efendim uydularımız var, telefonlarımız var. Var, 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 var. Yani bundan 50 sene önce, 150 sene önceye göre biz cennette yaşıyoruz. Hatta cennetin bir tanesi teknoloji cennetidir. Çünkü zevata efnan diye geçer. Mesela ve min dunihima cennetan, zevata efnan ve min dunihima cennetan. İki cennet vardır. Zevata efnan diyor. Efnan ağaçlar demektir, yeşillikler demektir ama aynı zamanda fenler demek, funun demektir. Ben bunu çok merak ettiğim bir zamanda bu efnan cenneti nasıl bir şeydir diye bir gece rüyamda gittim. Tamamen bildiğimiz teknolojik. O kadar muhteşem, o kadar güzel bir şey ki Böyle yapıyorsun, kapılar açılıyor. Acıktım diyorsun, tak önüne ekranlar geliyor. İstediğini seç. Buharlaşıp çıkıyor onlar. İnan aynen böyle gördüm. Sırf daha henüz oraya ulaşmadık. Yani henüz internet oraya ulaşmadı. Şimdi mesela diyelim ki bir makine yaptılar, dokuyor. Faks makinesi. Gördünüz mü onu hiç? 3 boyutlu. Şimdi bu daha da ileriye gidecek. Çünkü insanlar sonunda cennetin taklidini burada yaşayacaklar. Biz bunu yaşıyoruz. Bu zamanda buna kapılmamak, bunun büyüsüne kapılmamak imkanı var mı? Kim kapılmaz yahu? Hepimiz kapılırız. Hatta bir rivayet aktarılır. Denilir ki Deccal ben hak üzereyim, ben ilahım diyecek ve bir insanı ortadan bölüp sonra parçalayıp tekrar yapıştıracak. Mümin de diyecek ki işte tam bu yüzden ben sana Deccal diyorum. Senin bu yaptığın çok güzel faydalı bir şey olabilir. Ölmüş bir adamı bir anda alıyorsun, kafası kopmuş bir adamı dikecek hale geldik neredeyse ve başlatıyorsun. Aslında bunun imkanlarını Kur'an da bize veriyor. Sünnet seniye ve Kur'an'ın hakikatini tam anlayamadığımız zaman biz bid'atlara taraf oluruz. Deccal'ın düzenine, tuzağına düşeriz. İşte Resulullah bu Deccal'ın tuzağı dediğimiz çok rahatlık ve huzur ile, keyif ile geleceği için dedi aman ha yaman ha Deccal'dan Allah'a. Deccal nedir? İnkar uluhiyetin bir yaşam tarzı haline getirilmesi. İçinde ahiret inancı bulunmayan, içinde ahiret hayatı bulunmayan bir yaşam. Dolayısıyla bir Müslümanın bid'ate karşı uyanık olması. Bid'at dediğimiz şey nedir? Seni İslam'ın ve Kur'an'ın hakikatinden ayrıya düşürecek. Ya aman kim demiş canım yani işte. Ne olacak yani? Şunu da yapsan ne olacak? Bu noktaya doğru gidiyoruz hep. Hepimiz. Bir gün bir zat geldi, bir delikanlı geldi. Saçları dağınık, tıraşı farklı, içeri girdi. Peygamberimiz çağırdı. Git saçın başını düzelt, öyle geldi. Şimdi bunlar birer sembol, küçük bir sembol. Şapka. Ya ne olacak yani şapka? Ne olur yani? Ne olur? Yani başına girersen niye imanın gitsin, değil mi? Ama düşünün ki bu şapkaya karşı müthiş bir tahşidat yapılıyor. Neden? Bu bir semboldür. Çünkü siz bir düşüncenin sembollerini kullandığınız zaman siz onu onaylıyorsunuz demektir. Dolayısıyla bid'atı iyi anlamak lazım. Bid'at bu telefonu kullanmamak değildir. Bu telefonun sağladığı rahatlığı nefsin hesabına kullanmaktır bid'at. Bid'at efendim en iyi arabaya binmek değildir. O arabayı başka maksatlarda haram ve şeytan ve iblisin yolunda kullanmaktır. Bid'atı öyle görmek lazım. Yoksa teknolojik imkanlara karşı durun. Onları kullanmayın. Işıktan şöyle yapın, böyle yapın. Öyle bir şey yok. Bid'at marazının kalpte karar kılmaması için bu kısmın, bu 11. lemanın sıkça okunması lazım. Ta ki Hazreti Peygamber'e olan muhabbetimizin tazelenmesi, ta ki sünnete olan bağlılığımızın bize bir hayat tarzı haline gelmesi için. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum. Sizin nefsinizden, sizin canınızdan, sizin gibi birisi, canı sizinle olan. Bak sizin nefsinizden diyor. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum. Bunu çok iyi doğru anlayın. Nefsinizle irtibatlandırıyor.
Çıkarınız neredeyse, nefsiniz orada ya. Nefsiniz neredeyse çıkarınız da oradadır. Nefsiniz sizin çıkarınızı daima kendi çıkarına esas alır. Kur'an, Hazreti Peygamber'i nefsinizi sever gibi onu sevmek zorundasınız. Nefsinizin çıkarını kollar gibi onu kollamak zorundasınız. Aksi takdirde işi hakikatini ıskalarsınız. Bir insan kendisinden yanadır. Ve Allah nefsi mahsa ve yalnız kendisini sevmek için yaratmıştır. Kendisini sevsin diye yaratmıştır. Allah'ı dahi nefis benim Allah'ım diye sever. Benim Allah'ım diye sever. Anlatabildim mi? Kendine ait kılmadıkça nefs sevemez. Nefsin kendinden vazgeçmesi yoktur. Hem de Cenab-ı Hak zaten öyle bir şey istememiştir. Nefsin kendinden geçmesi kendisinin bir mistar olduğunu, bir ölçü olduğunu idrak etmesidir. Biz onun üzerinden, yani nefsimizin arazlarından ve kusurlarından hareketle veya istek ve taleplerinden ve acizinden hareketle sahibimizin kudretini, azametini anlayacağız. Yani nefs ile ilintilendirdi. Hazreti Peygamber'i sevmek ve ittiba etmek nefsani bir harekettir. Bunu anladınız mı? Karınızı sevmek gibi, çocuğunuzu sevmek gibi, menfaatinizi kollamak gibi, size zarar veren, hakikaten zarar veren birisine karşı hakkınızı savunmak gibi, Hazreti Peygamber'i savunmak böyle bir nefsani meseledir. Nefsinizle ilgilidir. O yüzden dedi ki لَقَدْ جَاءَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Sizin nefsinizden. Bunun başka bir manası da sizin çektiğiniz tüm acıları o da yaşadı. Sizin başınıza gelecek bütün imkan, bütün acılar ve sınavlar, belalar, fitneler onun başına da getirildi ki siz bilesiniz hangisinde nasıl davranacak. Bir manası da budur. Ama birinci manası nefsinizle ilintilendirmesidir. Çıkarınızı düşünmek. Şimdi şurada bir patlama olsa, Allah muhafaza bir tehlike olsa hepimiz önce kendimizi kollamakla mükellefiz. Hepimiz önce nefsimizi kurtarmakla mükellefiz. Buna inanın. Ancak ben kendimi garantiye aldıktan sonra aklım başıma gelir, imanım ve haşyerim devreye girer, gelirim içeride kardeşlerim kaldırır, onları da çıkarayım derim. Ama önce kendimi kurtarayım. İşte önce kendinizi kurtarmaktan ibarettir Hz. Muhammed'i sevmek. Siz Hz. Muhammed'i sevdiğinizde, ona ittiba ettiğinizde önce kendinizi kurtarmış oluyorsunuz. O çünkü sizin nefsinizdendir. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Elçidir ve merhametlidir. Allah'ın katından gelmiştir. Sizin nefsinizden yanadır. Adeta nefsin elinden tutup Allah'a götürecek mutlak bir hüküm, bir iradedir. Sen ona yeter ki elini uzat. Yeter ki ona uy. O seni hemen alır götür ve hakikate götürür. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ. Sizi üzecek. Tırnağınız taşa değse canı yanacak odur. Nitekim nefs ile alakası buradan da bir kere daha anlaşılıyor. Ayağınız taşa değdiğinde canınız yanar, bu nefsinize dokunur. O yüzden diyor ki yani sizin ayağınızın taşa değmesinin acısını bile duyar. Neden? Çünkü o sizin nefsinizdendir. Sizin canınızdan ve etinizdendir. Azizun aleyhima anittum. Anittum sizin zararınıza, size dokunan, nefsinize dokunan, canınızı sıkan her şey onu üzer.
Her şey ona ağır gelir. Harisun aleyküm. Hırsla üzerinize abanmıştır. Size bir şey olmasın diye. Neden? Siz vücudunuza hırsla abanmıyor musunuz? Kendinize hırsla sahip çıkmıyor musunuz? Kendi varlığınıza. İşte bu kainatın ve bu nefsin canı olan Resulullah da kendisine ait her bir parçaya adeta hırsla sahip çıkıyor. Size de hırsla sahip çıkıyor. Bu kadar hırsla size sahip çıkan, üzerinize abanan birisine karşı nankörlük yapmak insan fıtratına uymaz. Harisun aleyküm. Bil mu'minine raufur rahim. Allahu Ekber. Allah kendisine ait olan iki sıfat, iki ismi Rauf ve Rahim'i burada Resulullah için alıyor. Allah'ın sizi sevdiği gibi sever. Allah'ın kulunu sevdiği gibi Resulullah ümmetini ve sevenlerini sever. Nebilerin gönlü annelerin çocuklarını sevmeleri kadar müşfiktir. Bir anne, hünin bir anne, hünin, hannan, böyle hırsla çocukların üzerine abanmış bir annenin çocuğuna olan muhabbeti neyse Resulullah'ın ümmetine muhabbeti öyledir. Şu ayetin birinci makamı minhacü sünnet, ikinci makamı mirkat-ı sünnettir. Minhacü sünnete ne demiş? Peygamberimizin sünnetine uyma metodu. Minhaç esasında yolda yürürken hani bir meşale alırsınız ya, size yol gösterir. Bunu görürsünüz. Birazdan filmlerde girerler mağaralara, bir şey yakarlar. Minhaç odur esasında. Yol gösteren aydınlık demektir. Hatta nur demek lazım. Çünkü ışık her şeyi gösterir ama nur sadece menfaatinize ve hayrınıza olanı gösterir. Mesela siz ışıkla, nefsinizdeki bilgiyle aleme bakın, kahrolursunuz. Çünkü her şey iç içedir. Bu kainat, bu dünya altının içinde 204 bin derece sıcaklık bulunan bir bombadır. Akıl ile baktığınızda size bunu gösterir, bu dehşeti gösterir. Ama siz nur ile baktığınızda bunu size göstermez. Bunun Allah'ın bir gemisi olduğunu, Allah'ın bir sefinesi olduğunu, sizin hizmetinize verildiğini size onu gösterir. Demek ki peygamber bir ışık değil, bir nurdur. Bu çok mühim bir meseledir. Çok yanlışlıkla ışığı öne çıkartıyoruz. Yani ışıkla nuru sanki aynı gibi görüyoruz. Işık her şeyi gösterir. İyiyi, kötüyü, gıllı dışı hepsini beraber gösterir. Ama nur sadece sizin faydanıza ve rahmani manada, uhrevi manada size yarayacak olan hakikati gösterir. Mirkat-ı sünnet, sünnetin merdiveni, sünnetin dereceleri. Size ilk başlangıçta şey söylemiştim. Hani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a onun kâmetine varıncaya kadar sayısız mertebeler var. Elhamdülillah biz de Müslümanız. Ama bizim Müslümanlığımız şu kadar. Ama sahabenin Müslümanlığı, Hazreti Ali'nin Müslümanlığı, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ömer'in, Hazreti Ebubekir'in Müslümanlığı, değil mi? Şimdi bunlar her birisi bir merhaledir, bir mertebedir. Hazreti Ebubekir sıddıkiyet noktasında Nebi'ye en yakındır. Hazreti Ömer adalet noktasında Nebi'ye en yakındır. Hazreti Osman mahfiyet noktasında, haya noktasında Nebi'ye en yakındır. Hazreti Ali şecaat ve ilim noktasında ona en yakındır. O mudur? Hayır. Ona en yakın. Dolayısıyla Hazreti Peygamber ideal ufuk bir insandır. Kur'an'da sıfatları belirlenen tek odur.
O yüzden Hazreti Ayşe validemiz dedi ki onun ahlakı Kur'an ahlakı. Hazreti Peygamber'e ne kadar çok sıfatlarımızı, hallerimizi, tavırlarımızı benzetebilirsek biz o kadar Cenab-ı Hakk'ın rızasına mazhar olacağız. Demek ki bir insanın Allah'ın rızasına ve sevgisine mazhar olmasının turnusolu Hazreti Peygamber'e hayatını, davranışlarını benzetmesidir. Sen bir halifesin. Resulullah'ı birebir taklit. Onun hareketlerine uy. Karısına nasıl davranır? Öyle davran. Arkadaşına nasıl davranır? Öyle davran. Nasıl yemek yemiş? Öyle ye. Nasıl içmiş? Öyle iç. Nasıl kalkmış? Nasıl uyumuş? Nasıl yapmış? Bunu yap. Bu bir korunaktır. İkinci, فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Yani ikincisi de sen bu kadar merhametle, bu kadar âli cenap bir şekilde üzerlerine abandığın, kendini onlar için feda ettiğin halde yine de anlamaz ve yüz dönerlerse, yüz çevirirlerse de ki bana Rabbim yeter, ben ona tevekkül etmişim, o azim arşın sahibi. Ve huve Rabbul arşil azim. Arş-ı azimin sahibi olmayı niçin burada al? Üstad bunları çok hakikaten mükemmel işliyor, yakalıyor. Neden ve huve Rabbul arşil azim dedi? Ve huve bi kulli şeyin alim demedi. Ve huve ala kulli şeyin kadir demedi. Ve huve rahmanur rahim demedi. Ve huvel gaffarul halim demedi. Niye demedi? O azim arşın sahibidir. Arş nedir? Arş işletim sisteminin mahiyetidir. Bu kainatın müthiş bir işletim sistemi var. Hiç kimse ondan kaçamaz. Asla. Bir şey yaptığınız zaman o işletim sisteminde neticesi gereği gelir sizi bulur. Bir günah mı işledin, bir yanlış mı yaptın? Bunun faturası gelir sizi bulur. İmkanı yok. Çünkü her şey çepeçevre kuşatılmıştır. Hiçbir hesap, hiçbir hareket, hiçbir tavır bu sistemin haricine çıkamaz. Ve siz bu sistemin haricinin içinde işlediğiniz her şeyin bedeli gelir sizi bulur. Cezalandırıcı diye bir film vardı. Hatırlayan var mı? Orada bir tane işte tabi argo konuşuyor sürekli. İnsanlar da güya çok ileriye varmışlar. Artık argo konuşmak yasak, küfür etmek yasak. Bu her küfür ettikçe tırt diyor bir şey, ceza kesiliyor. Kredi yiyor yani. Kredisini yiyor, tüketiyor. Bu hayatın içi de böyle. Krediyi tüketiyorsunuz. Her bir günah, her bir hareket, her bir yanlış sizden bir kredi düşürtüyor. Farkında değilsiniz. Sonra da kredi bitince tak cezalandırıcı geliyor kapınıza. Hadi bakalım gel kardeş, senin bunu ödemen gerekiyor. Ondan sonra ay diyorsun bu hastalık nereden çıktı? Ay bu bela nereden çıktı? Ay zavallı çocuk paramparça oldu gitti. Ay bu çocuğun da bu kafasında bu tümör nereden çıktı? Demiyoruz ki ben istiğfar etsem. Demiyoruz ki bu istiğfarı kullansam. Ben Resulullah hayatımı uydursam. Onun gibi davransam. Bunlardan kurtuluruz. Bu imkan var. Bunu yapmıyoruz. Cenab-ı Hak diyor ki Hasan uymuyorlar mı? Sen bunları merhametle kurtarmaya çalışıyorsun. Bırak azim arşın kuralları onları zaten yakalayıverir. İmkanı yok kurtulmaları. İmkanı yok sistemin dışına çıkma. Yok. İlla seni bulur. Ne istiyorsun? Af dileyeceksin, helallik var. İki şey var. Bir, Allah'tan af dileyeceksin, istiğfar edeceksin. İki, kendisine hakaret ettiğin, hakkına girdiğin, hukukuna girdiğin insandan helallik alacaksın. Başka imkanı yok. Yok, yok. Ha, bana ne diyor?
Fe in tevellev, yüz çevirirlerse fekul hasbiyallah. Diyor ki Allah bana yeter. Ben doğru yaşıyorum. Bana bir şey olmaz. Ben usule uygun yaşıyorum. Bana bir şey olmaz. Siz çarenize bakın. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Hiçbir kuvvet ve kanun yoktur ki yaptığınız işi size dağıtmaktan size alıkoysun. Yok öyle bir şey. Aleyhi tevekkeltu. Ben ona tevekkül ettim. Ve huve rabbul arşil azim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Dedi ki önce, bakın sizin hayrınız, rahatınız, huzurunuz Resulullah'a uymaktadır. Menfaatinizi biliyorsanız, çünkü sizin nefsinizdendir. Nefsinizin çıkarını biliyorsanız sizin nefsinizden olan Resulullah'a uyunuz. Bu sizin çıkarınızadır. Hadi uymadın. Bırak ya gitsin o zaman, zaten nasıl olsa fatura ödeyecekler. Sonra dedi ki ha siz Allah'ı sevdiğinizi de iddia ediyorsunuz. Ey kullarım. Siz diyorsunuz ki ben Allah'ı seviyorum. O zaman ne dedi? Kul de ki onlara İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz. Bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin. Allah'ın sizi sevmesi ne demek biliyor musunuz? Ne demek?
Resulullah'a benzememiz.
Ne olur Resulullah'a benzersen? Ne? Ya dünya ve ahirette cenneti yaşamak ya. Problem yok, dert yok, keder yok, hastalık yok. Her şey tıkırında. Allah'ın sizi sevmesi budur. Dünya ve ahiret budur. Başka ne istiyorsunuz siz? Nefs kendi menfaatinden başka bir şey ister mi? Kendi rahatından başka. Şimdi her arzu ettiğiniz tıkır tıkır olduğu bir yer. Cennet onun için sevmiyor muyuz? E burada da olabilir. Bunun imkanı burada da var. Başımıza gelen ve bela ve musibetler ve imtihanlar Allah'ın dayatması değildir. Sizin yapmış olduğunuz hatalardan dolayı onların sizden düşürülmesi operasyonudur. Mesela böyle bakın. Ben de diyorum ki kendinizi cezaya layık getirmeyin. Torunlarınıza ve çocuklarınıza bela ve musibet bırakmayın. Yemin ediyorum bugün yapacağınız yanlışlar çocuklarınıza fatura edilecektir. وَلَا تَقْرَبُوا dediği Cenab-ı Hakk'ın yaklaşmayın dediği şeye yaklaşmışsanız وَلَا تَقْرَبُوا zina وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ وَلَا تَقْرَبُوا وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى. Namazda sarhoş yaklaşmayın. Siz bu hataları yapmışsanız, birilerinin iradelerini selbetmek zorla, mallarını elinden almak, büyü yapıp iradesini kaybettirmek, efendim zina yapmak, şunu yapmak, bunu yapmak yoluyla, sonra nasıl olsa tövbe ederim, Allah gafur rahimdir diyerek ve karşı taraftan helallik de almazsanız bunun faturasını çocuklarınız öder. Çocuklarınız ödemezse torunlarınız öder. Buna inanın. O yüzden Cenab-ı Hak sizi ısrarla temiz kalmaya, rahat yaşamaya davet ediyor.